İsterse işçi olsun.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sizlerle.
Sağ olasın.
Hmm, bakın. Ee,
Ha, gel gel senin günün bak.
Ay. Ee, işte. Onu tanıtacağım.
E, kısmetse olur ya Yusuf Yusuf var.
Oho.
Ha.
Oo, golem öldürme zamanı. Golem önüme çıkan her golem benim der. Uuu.
Hileli seninki.
Hayır, hilesiz.
Arkadaşlar biliyorsunuz. Benimki de hileli.
Yalan değil.
Vallahi anne ben bilmiyorum. Ben her ikisini de aldım.
Bak al, hileli değil.
<laughs> Vallahi. Yalan olmasın. yüz altı. Bu bir de şey.
Hop hop hop. Abi ay ay ay.
Oval olduğu için büyük de gösteriyor.
Spider geldi.
Aha. Bir köşeden köşeye oval.
Tamam geberdi, bandajı yap.
Böyle. Ya bu avucumun içi. Tabii.
Ne bakıyorsun lan? Aa. Öldüm. Kanka golemlerin saldırısına uğradım ben. Kanka golemler geliyor.
Evet arkadaşlar biz de Minecraft'a geçelim.
Değil mi?
Evet geçtik.
Arkadaşlar. Kanalda çıkayım.
Seninki kola.
Ee, arkadaşlar. İşte bugün adamlar e, bayağı mod tanıttılar. Şöyle böyle böyle falan dediler. Yapamadıkları modlar falan var. Hatta videolarda da gösteriyorlar. O yapamadığım modları işte siz bize e, like atarak söyleyin. Biz size istediğiniz tür e, mod yapalım. E, istediğiniz tür mod oynayalım. Ya da e, ondan sonra ya da her tür oyunda her modu yaparız Hallefe'yle. Değil mi Hallefe'cim?
Evet. O onun bilmediği bazı mod oyunlar var.
Ben biliyorum hepsini. Hatta ben YouTube, hatta ben e, YouTube'da bütün oyunların kanalını izliyorum Hallefe'cim. Ama artık izlememe gerek yok çünkü video çekebiliyoruz.
Ben de izliyorum. Ben öğrettim ona da.
E, hayır. Eskiden biliyordum. Unuttuğum için öğrettim değil mi Hallefe'cim?
Evet.
Yoksa ben oyunu biliyordum.
Oyunu biliyordu da.
Unuttuğum için video çekme yerine.
Evet.
O yüzden
Ben de şu anda bu arada video çekmiyorum.
e, arkadaşlar
Oha oğlum şuna bak.
Ee, arkadaşlar bize söyleyin. Siz bize like at, e, bize gerçekten like atın. Biz her türlü oyunu, Six Songs fark etmez. Köpek balığı oyunu fark etmez. Minecraft fark etmez.
Hangi?
Her türlü oyun like atın. Tek o üçün atın. Tek onların için çekebiliriz. Çünkü onlar bizde var. Çok internet kullanırsak, çok oyun kullanırsak da e,
Ya ben sınırsız internetim var, ben yapabilirim.
ben de yaparım ama biz yap e, aslında çok oyun yüklemek de çok oyun yüklemek de oyunları kastığı için Halefe,
Bir de şey, tablet çökebilir.
evet o yüzden Halefe de indirmeyecek. Tek onun için. Si
Arkadaşlar bir tek şey olabilir mesela böyle. Oyunu yüklerim size bir kere gösteririm, ondan sonra silerim.
Hayır. A
Anca öyle yapabiliriz.
Meyve yiyecek misiniz çocuklar?
Yok.
azıcık olur.
Ben de olur abi.
Tamam.
Şey arkadaşlar,
Melek, çocuklara da biraz getirir misin hayatım?
bize tek Six Songs ve köpek balığı oyunu ve Minecraft'ı söyleyin.
Çocuklara da biraz getirir misin meyve?
Biz onların üçünde videosunu tanımadığınız yerlerini göstereceğiz size.
Yazıyor.
Kendi diyen kendi olur Melek yenge, sen bize de
Ha, ben istiyorum.
Tamam, tamam.
vermen lazım. Bizim de canımız çekti.
Evet. Melek teyze. Yiğitan doğru söylüyor. Melek teyze dedim ben.
Tamam siz yiyin ama
Biz de istiyoruz.
evet bizim de canımız çekti. Evet, çıkartayım bari oyunun ilk başında böyle zırhlar olmaz. Halefe bak, oyun ilk başında en güçlü zırhları kullanmışım. Atıyorum o yüzden. Vermiştir biliyor musun şu an? Kanka bak benim halime bak, öyle halim. Hı hı. Ah.
Olan biten her şeyden haberdar olacak. Anlaşıldı mı? Hı hı. Peki. Akşam yemeğinde ne var? Fırında tavuk, zeytinyağlı balığı. Boş ver onları. Balık et. Taylan balığı çok sever. Bu saatten sonra nereden buldun Tayland'ın balığı? Geç olur yani ondan. Bir an önce başlayın o zaman. Aklına ederiz. Değil mi? Yapacağız artık. Yetiştireceğiz. Sen git balığı al.
Sen video çekmiyor muydun?
Çekiyorum.
E niye konuşmuyor?
He birazcık <laughs> konuşmadan da anlasınlar artık, değil mi? Arkadaşlar işte e, demiştim. Size de bayağı bir öğrettim oyunu şimdilik.
Oğlum daha bugün başladım, ne oluyor?
Oha, o, uy, uy. Köylülerin aşık olsun. Bakayım. Evet gördüm. Oo, hayır o senden hoşlanmıyor. O senden hoşlanmıyor. Oo, kim vurdu lan bana? O kanka köylüye vurdum ya, golem bana vurdu. Ha bak bize de getirmiş. Ben ne dedim?
Çöplerini hediye etmek için böyle hazırlıyorsun değil mi?
Aynen.
Oo, oo, oo.
Ayrılın. Aranıza ben bunu koyayım. Bunun yüksek. Ama koltuğun üstüne bir gram dök.
Kanka ne yaptım biliyor musun?
Sehpaya eğilemez ki bunlar.
Kanka golemin üstüne vurarak atlamaya çalıştım.
Yerler. Yeter şöyle bir şey yeter.
Golem bana bir vurdu. Aynı çatıya geri uçtum.
Öyle serilecek benim çok büyük bir şeyim yok.
He gerçekten.
Anne ne olursa halı olabilir, şey olabilir, getir koy.
Kanka bak.
Hadi yere dökmüyorsunuz. Hı. Hı, tamam.
Kanka bak Halefe. O. O öldü. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Videomuz burada sona.